Arkadaşlar merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videonun konusu fiyatlama. Bu video hem pazarlama stratejileri dersimi alan öğrencilerim için hem de hizmet pazarlaması dersimi alan öğrencilerim için faydalı olacaktır. Her iki grupta bu videoyu izleyebilirler. Şimdi fiyatlama konusunu işlemeden önce dilerseniz bu konuyla ilgili bu alanda çalışmak isteyen öğrencilerimize, meslektaşlarımıza ve bu alanı uygulama alanı olarak görüp çalışan kişilere kitap tavsiyesi alalım öncelikle. Öncelikle Çağatan Hoca'ya bir bağlanalım. Hocam iyi akşamlar, merhabalar. Bu konuyla ilgili bir kitap tavsiyeniz var mı acaba? Evet, merhaba hocam. Teşekkür ederim. Evet, var tabii ki kitap tavsiyemiz. Gerçi siz konuyla ilgili kaynakları slaytlarda, işte videolarınızda zaten belirtmiştiniz ama gene de altının çizilmesi gereken bir kaynak var fiyatlandırma ile ilgili. William Poundstone'un Fiyatlandırma Sırları diye bir kitap var. Size daha önceden tavsiye etmiştiniz. Bu kitap özellikle içinde küçük küçük örnek olaylar içeriyor ve fiyatlandırmanın ne kadar önemli bir konu olduğunu bir kere daha ortaya koymuş oluyor. Bu açıdan bakıldığında kesinlikle bunu hem öğrencilerimize hem piyasada çalışan arkadaşlarımıza, bu alanda çalışma yapmak isteyen akademisyen meslektaşlarımıza kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun yanı sıra ufak da bir geri bildirimde bulunmak isterim. Hocam bu sunumları yaparken genelde görüyorum böyle arkaya kitaplık koyuyorlar ya da kitaplığın önünde çekiyorlar. Belki siz de böyle bir şey yapabilirsiniz ilerleyen günlerde diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Kitabımız budur. Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Evet, şimdi hocamız fiyatlandırma sırları ile ilgili kitabı tavsiye etti. Şimdi biz dilerseniz konumuzla devam edelim. Bu kitabı da mutlaka okumanızda fayda var diyelim. Şimdi öncelikli olarak bir fiyatlama ile ilgili temel bilgiler vermek gerekirse, Makroekonomik düzeyde pazara dayalı ekonomilerin temel düzenleyicisi olarak karşımıza fiyat çıkıyor ve tüketicilerin bir mal veya hizmeti elde etmek için ödemek zorunda oldukları para miktarı olarak da tanımlanabiliyor. Dolayısıyla da işletmelerin faaliyetlerini yürütmesinde, hedeflerini gerçekleştirmesinde de son derece önemli bir değişken. Ve şöyle bir benzetme yapacak olursak, mesela bir işletme bir motor gibi düşünülürse fiyatlamada onun ateşleme sistemi, yani önemini vurgulamak açısından söylüyorum. Aslında işletmeye direkt para kazandıran tek pazarlama karması unsuru fiyat olarak düşünülebilir. Çünkü gelirle de alakalı bir konu. Şimdi dilerseniz konulardan fiyatlama hedefleriyle devam edelim. Fiyatlama hedefleri, işletmelerin fiyatlama hedefleri toplam 5 sınıfta ele alınabiliyor. Bunlardan ilki cari karın maksimizasyonu. Yani toplam gelirle maliyetlerin farkı olarak en yüksek karı veren fiyat. Bu bir hedef olabilir. İkinci bir hedef, hedef karlılık düzeyine ulaşma olabilir. Yani işletmeler belirli bir hedef karlılık düzeyi belirlerler ve hedefleri de fiyatlama stratejileri de bunu gerçekleştirmek üzere söz konusu olabilir. Üçüncü olarak yüksek bir pazar payı elde etme hedefi üzerinden fiyatlama stratejilerini düzenleyebilirler. Ya da satış gelirlerini maksimize etmek için bunu yapabilirler veya pazarın kaymağını alma amacıyla da bunu gerçekleştirebilirler. Burada sayılan 5 unsur da işletmelerin fiyatlama hedefleri arasında yer almaktadır. Şimdi tabii uygulamada bir takım fiyatlama yöntemleri var. Yani fiyatlama yaklaşımları olarak da geçiyor. Fiyatlama bir maliyete göre, iki değere ya da talebe göre, üç de rekabete dayalı olarak verilebiliyor. Ve elbette pratiğe baktığımızda hem maliyet hem rekabet, rakiplerin fiyatları hem de değer talep esas alınıyor. Bu da son derece doğal. Yani bakıldığında bir nevi normal şartlar altında maliyeti işin taban fiyatı gibi düşünebilirsiniz. Rakiplerin fiyatını normal şartlar altında elbette, yani sizin ürününüz bir inovasyon değilse onu da tavan fiyat gibi de düşünebilirsiniz. Eğer ikamesi de çok fazlaysa diyebiliriz. Değer ve talebi ise şöyle açıklayabiliriz. Fiyat tüketicinin mal değerine, yani ürün değerine ilişkin algılamasına göre belirleniyor. Yani bir nevi örnek vermek gerekirse İşte kahvelerdeki satılan kahvenin fiyatı ile işte lüks otellerde ya da ne bileyim Uludağ'da bir otelde içtiğimiz kahvenin fiyatı birbirinden farklı olacaktır. Bu biraz değere ve talebe dayalı fiyatlamaya bir örnektir diyebiliriz. Elbette işletmeler fiyatlama verirken ya da fiyatlama stratejilerini kurgularken içinde bulundukları piyasanın yapısı en önemli etken olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne çeşit piyasalar var? Yani şöyle bir iktisat derslerimizi hatırlarsak geriye dönüp biz şöyle bir hatırlatmada bulunabiliriz. Mesela bir tam rekabet piyasası var. Bir de aksak ya da bizim eksik dediğimiz rekabet piyasası türleri mevcuttu. İki türlü. Şimdi bakıldığında tam rekabet piyasası tabii ki birazcık her şeyin tam rayında ilerlediği ve pek mümkün olmayan bir piyasadan bahsediliyor tam rekabet piyasasıyla. Fakat genellikle önümüzde eksik rekabet piyasaları ya da aksak dediğimiz rekabet piyasaları günümüz pazarlarında görülmekte. Nedir bunlar? Örnekler. Birincisi tekel, yani monopol piyasa. İkincisi tekelci rekabet piyasası. Üçüncüsü de oligopol piyasa türü. Yani aslına bakıldığında bir nevi alıcıların ve satıcıların sayıları, miktarlarının önem kazandığı piyasa yapısı elbette işletmenin fiyatlama kararlarını verirken en büyük etkileyicilerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi peki fiyatlamada stratejilerden bahsetmek gerekirse özellikle bir konu var. Eğer bir işletme piyasaya yeni bir ürün sunuyorsa, burada yeninin altını çizelim. Buradaki yeni ile kastımız sadece piyasa için değil, yani piyasada var olup işletme için yeni olan bir ürün de olabilir. Bir inovasyon da olabilir. Yani tamamen her şey için, herkes için, tüm pazar için yeni bir ürün de söz konusu olabilir. Yani yeni ürün derken tamamen inovasyonu kastettiğimizi düşünmeyelim. Yeni ürünle daha önce ikamesi olan fakat o işletmenin daha önceden üretmediği bir ürün de akla ne yapabilir? Gelebilir. Şimdi burada yeni ürün fiyatlama stratejileri içerisinde iki strateji ön planda. İki stratejimiz var diyelim. Bunlardan birincisi pazarın kaymağını alma stratejisi veya diğer adıyla başlangıçta yüksek fiyat stratejisi. Buradaki amaç hedef alınan pazarda yüksek fiyat ödeyebilecek mevcut ve muhtemel müşterilerden yararlanmak.
Yani başlangıçta yüksek fiyat denmesinin de sebebi şu: gelir düzeyi yeterli, mal veya hizmeti satın alma arzusu kuvvetli, pazar bölümlerinden başlayarak yavaşça gelir seviyeleri düşük ve satın alma arzusu daha az olanlara doğru sırayla gidilmesi nedeniyle bu şekilde bir isimlendirme yapılmış. Yani önce yüksek fiyat ödeyebilecek kitleden yararlanmak amaç. Bunun tam tersi strateji olan pazara derinliğine girme veya başlangıçta düşük fiyat stratejisi ise amacı hedef alınan pazara en kısa süre içinde yerleşmek, rakipler varsa bunları saf dışı bırakmak ve yoksa da muhtemel rakiplerin o pazara girişini engellemek olan bir strateji. Şimdi soru şu, yani biz bu iki fiyatlama stratejisinden hangisini hangi durum altında kullanabiliriz? Aslında bakıldığında amaçtan da yola çıktığımızda bunlar rahatlıkla anlaşılabilir. Ama şöyle bir maddeleştirirsek eğer, mesela pazarın kaymağını alma stratejisi, yani başlangıçta yüksek fiyat stratejisi hangi durumlarda uygulanabilir? Örneğin talebi inelastik olan yeterli sayıda bir pazar bölümü ya da alıcı bulunması durumunda. Ve burada talebin inelastik olması önemli. Yani fiyata duyarlı kitlenin olmaması anlamında söyleniyor. Gene az miktarda üretimin yol açacağı birim üretim ve dağıtım maliyetlerinin pek yüksek olmaması, yüksek fiyat nedeniyle hemen rakiplerin belirmesi tehlikesinin fazla olmaması ve yüksek fiyatın üstün kalite imajı yaratması gibi durumlar bizim işletme olarak pazarın kaymağını alma stratejisini uygulayacağımız durumlara örnektir. Tam tersi strateji olan pazara derinliğine girme stratejisi ise örneğin pazar fiyata karşı duyarlı olduğunda, yani talep elastik olduğunda uygulanabilir. Bu şekilde de düşük bir fiyat hızlı bir pazar büyümesine yol açacaktır. Eğer kitlemiz fiyata karşı duyarlıysa derinliğine girme stratejisi, pazara derinliğine girme fiyatlama stratejisi kullanıldığında hızlı bir pazar büyümesi söz konusu olacaktır. Talep elastikiyetinin, yani bu fiyata karşı duyarlılığın yüksek oluşunun kısa süreli olduğu tahmin edilir ve tüketiciler ürüne alışınca bu durum değişecektir diye düşünülür. O yüzden zaten başlangıçta, yani zamanla bu fiyatı yükseltme eğilimi içinde olunması umuluyor. Üçüncü durum olarak ise yüksek sabit maliyetler nedeniyle maliyetlerin düşürülebilmesi için kitle üretimini geçme zorunluluğu doğar ve dördüncü olarak da ürünümüz kolayca taklit edilebilir niteliktedir. Bu yüzden rakiplerin çıkması kolaydır ve kısa sürede de rakipler çıkacaktır. İşte bu şartlar, koşullar pazara derinliğine girme stratejisinin uygulanabileceği koşullara örnek olarak söyleyebiliriz. Şimdi fiyatlamada bir başka konuda psikolojik fiyatlandırma stratejileri veya yöntemleridir. Psikolojik fiyatlandırma stratejileri arasında küsuratlı fiyatlandırma, sabit değişmez fiyatla fiyatlandırma, prestij fiyatlaması ve miktar indirimi yoluyla fiyatlama sayılabilir. Burada küsuratlı fiyatlandırmayla kastımız işte 9.99 ya da bir ürün görüyorsunuz, yazmışlar üstüne 99.90, yani 100 lira olsa alamazsınız ama 99.90 alabiliyorsunuz. Tabi buradaki amaç aslına bakıldığında fiyatın mümkün olduğunca düşürülmeye çalıştığını ifade etmek ve elbette okurken rakamları belki bilinçaltımız 99.90'ı ya da 99'u bir ikili rakam ya da sayı gibi okuyor. Fakat 100 olduğunda arada aslında hiçbir şey değişmiyor. Sadece 10 kuruş var. Ama 100 olduğunda ise daha büyük bir rakammış gibi algılanmasıdır. Bununla ilgili ilk baştaki bu karşılıklı çektiğimiz videoda hocamızın önerdiği bir kitap var demiştik, fiyatlandırma sırları. İşte bu kitabın içinde bu konulara çok güzel örnekler verilmiş durumda. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum okumanızı. Özellikle çıpalama etkisinin nedenli önemli olduğunu, algıyla nasıl sayılar üzerinden oynanılabildiğini gösteren bir dolu örnek mevcut. Şimdi ikinci fiyatlandırma stratejimiz ise sabit değişmez fiyatla fiyatlandırma. Yani bir ürünün ya da hizmetin fiyatını belirli bir dönem boyunca sabit tutmak. Böylelikle bir nevi güvenilirlik oluşturmak. Bir nevi de tabii örneğin bu bir restoran hizmeti ise insan oraya gittiğinde yediği içtiği şeylere karşı, eğer standart bir şeyler yiyip içiyorsa aşağı yukarı kafasında ödeyeceği bir fiyatın net olması tüketiciyi bir bakıma rahatlatacaktır. Finansal riskini minimize edecektir. Çünkü biliyordur ki oraya gittiğinde o parayı ödeyecektir. Bir nevi güven yaratmaktadır diyebiliriz. Prestij fiyatlaması ise yani yüksek kaliteli eşittir yüksek fiyat anlamına gelen bir fiyatlama stratejisi olarak söylenebilir. Prestij fiyatlaması, yani örneğin bir kürkün prestij göstergesi olması, yani bir dönemler diyelim, şu anda sanmıyorum o kadar olduğunu ama bir dönemler ciddi anlamda prestij göstergesiydi ve fiyatı da oldukça yüksekti. Keza bunun gibi örnekler de verilebilir. Dördüncü psikolojik fiyatlandırma stratejisi ise miktar indirimi yoluyla fiyatlandırma. Özellikle paketli gıdalarda, süpermarketlerde gördüğümüz paketli makarna gibi ambalaj içinde satılan ürünlerin bazen miktarı indirilerek fiyatları sabit kalabiliyor. Ya da miktarı fiyatına göre işletme daha fazla kazanacak şekilde tekrar oynanabiliyor miktarıyla. Dolayısıyla hem psikolojik fiyatlandırma stratejisi hem bazen işletmelerin kullandığı bir nevi gizli zam yöntemi de olabiliyor diyebiliriz. Şimdi bu dört psikolojik fiyatlandırma stratejisi elbette günlük hayatımızda genel olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi dilerseniz böyle uygulamadan derlediğim bir takım görseller var. Yani bir kısmı birazcık da pratikte neler oluyor, ne tür şeyler veriliyor onları görmek. Bir kısmı da birazcık da işin nasıl diyelim birazcık komik tarafını da vurgulamak amaçlı hazırlanan görseller. Şimdi ilk olarak bakalım. Öncelikli olarak sol üst tarafta bana göre tabii 14.99. Yanlış hatırlamıyorsam bir giysi markasının içerisinde işte bu bildiğiniz küsuratlı fiyatlandırmaya güzel bir örnek. Ama tabii burada bir şey daha dikkatimizi çekiyor. Buradaki 14 sayısının büyüklüğü 99'un nispeten daha küçük olması. Yani aslına bakıldığında 14. Yani belki bu farklı fiyatlarda da kullanılabilir. Sanki 14 ödeniyormuş gibi gelebiliyor. Elbette hemen hemen sadece böyle fiziki yani mağazalarda satılan ürünlerde değil, pek çok online sitede de bunu görmek mümkün. Yani artık neredeyse tek bir etiketi, tek bir fiyat etiketi görmek çok düşük bir ihtimal olmaya başladı. Bir ürünün üzerinde neredeyse minimum iki fiyat etiketi görüyoruz. Hep bir tanesine çarpı atılmış, diğeri de işte sunulmuş fiyat oluyor. Bunu online alışverişte de görüyoruz. Sürekli ikili bir fiyat var. Sürekli bir fiyat verilmiş ve ondan sonra da daha düşük bir fiyat sunulmuş. Bunun özellikle çıpalama etkisiyle o konuyla çok yakından ilişkili olduğunu da söyleyelim.
Tabii bu 4 anlattığımız psikolojik fiyatlandırma yöntemi dışında alt köşede, sol alt köşede %80 indirim. Bu Bursa'daki bir mağazadan. Bu arada örneklerin tamamı benim kendi fotoğrafladığım örnekler. Bursa'da bir mağazadan çekilme %80 indirim. Şimdi burada şeyi görüyorsunuz. 80 ve indirim yazısını ne kadar büyük yazılmış. Ama tabii şu anda buradan okunmuyor ama alt tarafta sadece belirli ürünlerde geçerli olduğuna dair küçük bir yazı var. Yani bu da artık birazcık işin nasıl diyelim değişik yönü diyebiliriz. %80 indirim var diye bu mağazanın içine girip ayakkabı ya da işte çanta almaya kalktığınızda belki de ürünlerin <laughs> önemli bir kısmı, ki ben girmiştim, onu net söyleyebilirim, önemli bir kısmı %80 indirim dışındaydı diyebilirim. Ve sağ tarafta da birazcık da böyle az önce bahsettiğimiz yani duruma göre bir nevi işte satıldığı yere göre fiyat farklılaştırmasını ifade eden bir örnek var. Bu bir havayolu şirketinde menüye ait bir fiyatlama. Bu havayolu şirketinde yani havadayken suya ihtiyacınız olursa, tabi bu yaklaşık olarak 4 ay önceki fiyat bir su. Bu arada 33'lük su, 50'lik de değil, 2 euro. Yanında işte bir başka maden suyu var, gene 33'lük. O da 2 euro olacak şekilde yani bakıldığında aşağı yukarı 15 lira bir 33'lük su gibi düşünebiliriz. Evet, bu da bir nevi değeri talebi esas alan fiyat farklılaştırmasına bir örnekti diyebiliriz. Şimdi birazcık da gene bizim ülkemizden örnekler bu arada. Birazcık da hem espri olsun diye de getirdim. Şimdi sol tarafta, sol üst tarafta simitçi fiyat listesi var. Genelde şöyle bir algımız vardır. Yani adet sayısı arttıkça fiyatın biraz düşmesini bekleriz. Yani iki tanesi 10 liraysa işte 4 tanesi 18,5 lira olmasını bekleriz. Buradaki arkadaş da, simitçi arkadaş da yazmış işte bir adet simit 50 kuruş, 2 adet 1 lira, 3 adet 1,5 lira, <laughs> yani hiç değişen bir şey yok. 10 adet de 50 kuruştan 5 lira, fark eden bir şey yok. Ama sanki farklıymış gibi bir algı oluşturulmaya çalışılmış. Gene sol alt köşede Bakıldığında bir puding satış fiyatı var. Aşağıda da böyle tam okunmuyor ama indirimli fiyatı 1.99 olarak yazılmış. Bir kuruşluk bir indirim olmuş. Onu vurgulamışlar. Epey bir masraf olmuş tabii. O da ayrı mesele. Tabii sağ tarafta da, bana göre sağ tarafta da şöyle bir slogan var. Bu meşhur bir slogandır. Sürekli söylenir işte. 5 al 4 öde. 3 al. Yani aldığınız miktar her zaman daha fazladır ödediğinize göre ki bunun tüketiciye nedir? Bir faydası olsun. Burada da artık espri niyetine değiştirilmiş de olabilir. 4 al 5 öde diye bir kampanyası var. Dediğim gibi 4 alıyorsunuz ama 5 ödüyorsunuz. Tabii bunlar bir kısmı da işin şakası diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde pek çok örnek eminim sizin de karşınıza günlük hayatta çıkıyordur diyebiliriz. Şimdi dilerseniz gene bir hocamıza bir bağlanalım bakalım. Bize son olarak bir şeyler söylemek isteyecek mi konuyla ilgili? Onu bir dinleyelim. Hocam fiyatlama konusuna dair son söyleyeceğiniz şeyler var mı acaba?
Evet hocam, son olarak şunları söyleyebiliriz fiyatlama konusuyla ilgili. Gerçi siz gayet güzel anlattınız bununla ilgili. Özellikle çıpalama etkisi denilen bir konu var. Fiyatlandırmayla çok alakalı bir konu. Tversky ve Kahneman bunların yayınlarını, kitaplarını, çıpalama etkisiyle ilgili anchoring effect olarak da geçen bununla ilgili yayınlara, kitaplara bakmalarında fayda var. Özellikle bu fiyatlama ile ilgili olan belki de ders kitaplarımızdaki eksik kısımları da biraz olsun tamamlamaya yardımcı olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.